Yüksek lisans eğitimim sırasında tüm Muğla'nın, yani günümüzdeki on üç ilçeyle beraber Bodrum dahil olmak üzere bu kentlerin yüz yıllık, yüz elli yıllık süreç içerisinde onlara dair yazılmış olan kaynakları ulaşmaya çalıştım ve onları bir araya getirdim. Yani bugün e, Bodrum eğitim tarihi ya da Milas e, masalları ya da işte e, Muğla e, yerel tarihi dediğiniz zaman ya da Fethiye yerel sözlüğü anlamında Muğla'nın on üç il-, ilçesinde yayınlanmış olan kaynaklara hakimim. Ve bu yüzden diyorum ki Muğla'nın hangi ilçesinde hangi alanda eksiklikler var biliyorum bu anlamda ve çalışmalarımı bu eksiklikler üzerine tamamlamaya yönelik, e, sürdürmeye çalışıyorum. Çünkü, e, yapılmış şeyin tekrar, e, üzerine çalışılmasında bir anlam yok. Çünkü o, o kadar onlarca konu var ki her kente dair, özellikle Bodrum özelinde çalıştığım için. Şimdi Bodrum türküleri üzerine, e, yayınlar yapılmış. Mehmet Uslu öğretmenimizin hazırladığı iki bin on yılında yapılmış ve bugün baskısı olmayan bir kitap var. Bodrum Türküleri, Öyküleri ve Musiki, Musiki Şinasları adı altında. Bodrum Türküleri kitabı ortadayken, e, kendim Bodrum Türküleri üzerine tekrar çalışma yapmak istemem. Literatürde Bodrum'a dair yapılmamış hangi çalışmalar var? Bunların üzerine yoğunlaşıyorum. Mesela Fethiye Sözlüğü üzerine bir çalışma yapılmış. Recai Şahin tarafından iki bin iki yılında. Literatüre baktığım zaman Fethiye üzerine böyle bir çalışma yapılmış. Ve kendime şu soruyu sordum. Fethiye'nin yerel sözlüğü kitaplaşmış, Bodrum'un yerel sözlüğü, yerel kelimelerinin içinde yer aldığı bir kitap yapılamaz mı? Ve iki bin on dört yılında Bodrum İlçesi Ağız Sözlüğü adı altında bir kitabım yayınlanmıştı. Rastladığım insanlar ve imza günlerinde şunu söylüyorlardı. Cezmi Bey, biz Bodrum'daki dükkanımıza isim ararken sizin Sözlü Bodrum İlçesi Ağız Sözlüğü kitabıyla karşılaştık. Ve kitap dükkanımızın adını Bodrum Söz, Bodrumca'dan, yani Bodrum yerel şivesinde yer alan, e, sözcüklerden yola çıkarak, sizin kitabınızdan yola çıkarak bu kitabı, e, dükkanımıza ad verdik demişler diyor. E, birkaç kişi bu şekilde bunu söyledi. Benim için büyük bir mutluluk oldu. Hani Bodrum'a ait bir değerin unutulmaktan kurtulup bir dükkana, bir işletmeye ad olması, e, çok keyif verici bir şey. Araştırmacılık yaşamımda, e, benim için güzel bir anı oldu. E, yapılmamışın yapmak ve Bodrum'a olabildiğince daha çok kitap kazandırmak. Hani, e, her yıl bir kitap diyorum ama geçen sene beş kitap çıktı. Bu yıl şimdi iki kitap yayınlandı. Yıl sonuna kadar üçüncüsünü çıkarma planı, e, hedefindeyim. E, Bodrum'a dair araştırmalar yaptığımız için bazı, e, kaynaklar da kendiliğinden karşımıza çıkıyor. Bir internete girdiğimizde ya da bir kişiyle sohbet ederken, e, kendi anısını anlatıyor ya da çocukluk yıllarından bir okuduğu kitabı anlatıyor. E, bu da tabii araştırmalarıma yön veriyor. Hayatın içinden yaptığım için O hikayeler ve anlatılar bir şekilde benim karşıma çıkıyorlar. Ve bu beni çok mutlu ediyor bu anlamda. Bodrum'a dair bir şeyler üretmek, Bodrum'a bir şeyler kazandırabilmek yazılı anlamda. Çünkü geleceğe dair kalıcılığı olan şeyler bunlar. Hani bizler gelip geçeceğiz ama bu yazdığımız, işte literatüre kazandırdığımız kitaplar e, bizim ismimiz de aslında önümüzdeki yirmili yıllar, elli, elli, yüz, yüz yıllara taşıyacaklar. Bugün mesela Avram Galanti belki Bodrum Tarihi kitabını yazmasaydı Bodrum'da hiç anılmayacaktı. Tamam, e, milletvekilliği yapmış, işte Niğde milletvekili olmuş, Bodrum'da dünyaya gelmiş ama e, ömrünün son on yılında e, özellikle Bodrum tarihi anlamında e, bin dokuz yüz kırklı yılların Bodrumlu kişileriyle, araştırmacılarıyla ve ileri gelenleriyle konuşarak Bodrum tarihini tamamlamış. İşte bizim Bodrum, Avram Galanti'yi hatırlamamızın yegane sebebi de bu. Bodrum, Bodrumlar olarak Bodrum tarihini yazdığı için, bu kente büyük bir hizmet verdiği için biz de ismini anmaya devam ediyoruz. Aslında onun bir kitabı var ama biz de onun adını taşıyan bir kitap yapabiliriz aslında. Bu, hatta son kitabımda bahsetmiştim. Avram Galanti Bodrum'un tarihini yazan adam olarak, hani sonraki kitap projelerimden de bir tanesi olarak da bunu e, belirtmiştim. Avram Galanti Bodrum'un tarihini yazan adam. Bodrum Manileri kitabında. E, Bodrum yazdığı kitabı biliyoruz ama hayatındaki kırılma noktaları neler? Onu Bodrum'la ilgili bu çalışmaya iten e, refleks noktası ne olmuş? Onu bilemiyoruz. E, biz de arşivleme geleneği özellikle süreli yayınlarda çok e, şu anda istenilen düzeyde olmadığı için ister istemez yabancı kaynaklar ve e, ya, üniversiteler arası işbirliği gerektiren bir durum. E, sonraki süreçte bunların da aşılacağını tahmin ediyorum. Özellikle bilgiye erişim konusunda.
Evet, <laughs> ağzınıza sağlık. Ben kitaplarınızı okuduğumda özellikle Belleklerde Yaşayan Bodrum, e, çok sade bir anlatımla güzel içerikli bir kitap. E, tekrar emeğinize sağlık diyorum. Eminim okuyanlar Bodrum'la ilgili o tadı biraz bir nebze olsun alabiliyordur.
Evet.
İlk kitabınızdan bahsediyorduk. Buyurun.
Evet, e, iki bin on iki yılında yayınlandı. E, kitapta e, on tane Bodrumlu'nun anlattığı yerel tarih ve e, kendi yaşantılarına dair çocukluklarına, e, tanık olduğu ve unutamadıkları e, anlarına e, dair röportaj metinleri yer almakta.
Hı hı.
Bunda bir anımı anlatayım. E, röportaj yapmak üzere Ortakent Yakaköy'de bir e, amcamızın kapısını çalmıştık. Etyemez İsmail amca. Tabii biz röportaj yerine giderken e, neredeyse e, yirmi dakikada, yirmi beş dakikada bir harfiyat kamyonları o zaman e, geçmekteydi. Bu anlattığım olay iki bin on bin on bir döneminde oluyor. O kadar yüksek bir gürültü çıkartıyor ki hani insanlar artık özellikle belli bir yaştan sonraki insanlar tedirginlik yaşıyor. Hani kendi sakin köy yaşantısında e, sürekli harfiyat kamyonları gelip geçmekte. E, Etyemez lakaplı İsmail amcanın kapısını çaldık. E, bize pencereden açarak seslendi. E, İsmail amca, seninle eskiye dair konuşmaya geldik. Eski Bodrum'u anlattırmaya geldik. E, bize yardımcı olur musun? Şunu söylemişti İsmail amca. Oğlum, biz cahil adamız. Sana ne anlatam? O gün e, o röportajı gerçekleştiremedik. E, daha sonra e, anlattığım gerekçeyle e, kapıyı açmadığını söyledi. E, kitap çıktıktan iki bin on iki yılının Mayıs ayında çıkmıştı. Yaklaşık beş altı ay sonra İsmail amcanın vefat ettiğini öğrendim. Yani o ömrünün son demlerinde olan ve e, bir büyüğümüzün e, anılarını işte kaydedemediğim için üz-, üzgünüm. Bir anı olacaktı hem onların, onun torunlarına dair hem bizlere dair yaşadıkları bir hatıra olacaktı kalıcı bir şekilde. Ama e, kısmet olmadı. Akçalan'da bir büyüğümüz vardı, Kore gazisi. E, Kore Savaşı'nda e, bin dokuz yüz elli iki yılında Kore Savaşı'na katılmış. E, orada muhabere bölüğünde çalıştığı için, yani haberci olduğu için olayları ve gözlemleri e, kağıda dökebilecek bir e, zamanı da olmuş. Kendisiyle tabii ben bu ha, ha, bilgim yoktu muhabereci olduğuna dair. E, kendisiyle sohbet ettiğimiz sırada e, sohbetin bir noktasında odasına gidip sandığın içerisinden Kore'de tuttuğu günlüğü getirdi bana. E, dedim çok farklı bir duygu yani, e, resmen altmış yıllık yetmiş yıllık bir tarihi gözlerimin önüne serdi.
Evet, evet.
E, defterin hepsinin fotoğrafını çektim. Daha sonra be, tüm metinleri Belleklerde Yaşayan Bodrum kitabında aktardım. E, Unutulan Savaşın Kayıp Gazisi adı altında. Hatta bir fotoğraf da vardı bizle paylaştığım. E, oradaki bir şiir var. Onu okumak isterim.
Lütfen.
Buradan şöyle size de göstereyim Kemal Bey. E, okurlarımıza da e, din, e, dinleyenlere, izleyicilere de şöyle bir fotoğraf var.
Evet, evet.
Fotoğrafın arkasında da e, bir şiir yazmış e, Halil amcamız.
Buyurun.
E, şiirin adı Beyaz Kadın. O kadar taze ki, öyle beyaz ki, kimsesiz dağların karlarındandı. O kadar işve ki, naz ki, sanırsın ilkbahar rüzgarlarındandı.
Kaşı en gergini sert bir kemanın, bakışı üstünden güler zamanın, dudağı en asil bir kahramanın, kalbinden süzülmüş bir damla kandı. Vücudu hafifti, kuş tüyü gibi, kimse gülemezdi güldüğü gibi. O vahşi gözleri bir büyü gibi, ansızın içimde tutuştu yandı.
Evet, çok güzel.
Ve e, Halil amcaya, hani yani Halil Özden'e defaatle sorduğum halde o fotoğrafta yer alan Koreli kızın kim olduğuna dair, e, tabii aradan geçen yıllar içerisinde başka notlar alamadığı için, yani yazdığı notlar içerisinde de e, bunu aktaramadığı için anımsayamadı e, o Koreli kızın kim olduğunu. Şunu sordum o, o- orada da, ya Halil amca, Türkçeyi kullanma gücünüz çok güçlü. Hani bu değme şairlerin e, şiirlerinden de hani çok güzel olmuş ve anı bir nevi tarih düş- not düşmüşsünüz. Hani tarihe tanıklık ederek bunu şiirsel bir ifadeyle kayda geçirmişsiniz. Edebiyat öğretmeniniz kim dedim. Bana şunu söyledi. Hüsnü Türkeş dedi. Hüsnü Türkeş, e, Muğla eğitim tarihi içerisinde aslen tabii yer kesiklidir. Bodrumluların e, efsane öğretmen olarak andıkları bir büyüğümüz. iki bin yılında vefat etmiş. yirmili yılların sonu bin dokuz yüz otuzlu yıllar içerisinde Turgut Reis Akçalan'da ve Bodrum'da hem e, baş öğretmenlik yapmış, aynı zamanda eğitimcilik görevinde sürdürmüş, idarecilik görevinde sürdürmüş. Bugün e, yaşı yetmiş ve seksenin üzerinde olan birçok Bodrumlu onun ismini hayırla yad etmektedirler.